Yok yok olur mu öyle şey müdür hanım yani? Ben de kasayı soymaya gidiyorum diye espri yapayım dedim ama.
Tam da adamına denk gelmişsiniz. Ee, Müjde Hanım biraz heyecanlı bir arkadaşımızdır.
Çok teşekkür ederiz. Sizi de yorduk, kusura bakmayın.
İyi günler.
Kız, bana bak. Falcının dedikleri mi çıkıyor ne? Baksana, sirenler mirenler çalacak demişti.
Ee, müdür hanım, hazır herkes buradayken ben duyurumu yapsam sizin için bir mahsur var mı?
Lütfen. Zaten çok vaktinizi aldık. Buyurun.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? <clears throat> Arkadaşlar, iyi günler. Öncelikle bu bol aksiyonlu, kötü şakalı günden hepinize selamlar. Bendeniz halkla ilişkiler uzmanı Kerem Öncü. Bankanızın müşteri hizmetleri için seminerler veriyoruz. O içinizde saklı kalmış, keşfedilmemiş potansiyeli, cevheri ortaya çıkarmanın yolu işte bu seminerden geçiyor. Bu sebeple bu seminere katılmanız çok ama çok önemli. Ayrıca size bir müjdem var. Bu seminerden başarılı olarak ayrılan arkadaşlarımızı müşteri hizmetleri departmanına kaydıracağız.
Ee, herkes mi katılacak?
Yani bir katılma zorunluluğunuz yok tabii. Lakin katılmayan arkadaşlarımız müşteri temsilcisi olma hakkından yararlanamayacak.
Bir şey daha sorabilir miyim ben? Ee, şimdi seminer burada mı olacak? Yoksa hani şehir dışında böyle bol yıldızlı bir otelde mi?
Ee, sizin için fark eder mi?
Aa, benim için hayır.
Heh.
Ama otelde kalan diğer müşteriler için fark eder.
Heh.
Sonuçta dandirdandan hanan geliyor değil mi?
Dandiri danda. Güzel, güzel beğendim.
Her şey için çok teşekkürler.
Ne demek, seve seve görevimiz.
Sağ olun. Tekrar bekliyoruz.
Babacığım kolay gelsin.
Aa, kızım, hayırdır?
Öyle işten geç çıktım. Seninle beraber yürüyelim dedim eve.
Öyle mi? Sen işin düşmeyince pek buralara gelmezsin ama. Ha?
Aa, şey var babacığım. E, bizim bankanın semineri var müşteri temsilciliğiyle ilgili.
He. Öyle mi?
Evet.
Aa, bak ne güzel, belki terfi bile alırsın ha?
Aynen öyle. Ama şehir dışında bir otelde cumartesi gecesi kalmalı.
Hı? Kalmalı.
Kalmalı.
Kalmamalı.
Kalmalı.
Kalmamalı.
Şu hale bak. Ya neredeyse otuz yaşına geldim, hiç mi güvenmiyorsunuz bana ya?
Ya kızım, baban araştırdı, sordu, soruşturdu. Yani beş yıldızlı otele gidiyoruz.
Çok kalabalık kızım orası, adam dolu böyle.
Ya bana ne kalabalığından, ben seminere gidiyorum ya.
Tabii canım, o kadar adam olunca kesin kaçak et keserler.
Anne bana ne kaçak etten? Ay ben sizle gitmekten uyuzum.
Kızım fena mı? Ne güzel arabayla gidiyorsun işte.
Ay fena. İlkokul çocuğu muyum ben ya? Velilerimle okul şeysine gidiyorum.
Müjde, bana bağırarak konuşma.
Anne sabah sabah zorlama beni lütfen.
Ya sakin ol kızım, sen gözünü yoldan ayırma Allah aşkına ya. Yola bak.
İster azarlarım, ister azarlamam. Sen mi beni doğurdun, ben mi seni doğurdum?
İyi anneciğim, bağırsan bağırmaya deme. Hatta gel seminerde de bağır biraz, orada rezil et beni, ne dersin?
Ay, bana ne gerek var canım?
Kızım yoldan ayırma gözünü ya.
Sen ne yapıp edip kendini rezil etmesini bilirsin zaten.
Anne!
Ya kızım Allah aşkına yola bak ya. Yoldan gözünü ayırma ya.
Beni sinir etmek için konuşuyor, özellikle yapıyor. Söyle söyle hadi biraz daha söyle.
Söylesem ne olacak? Söylesem beni dinliyor musun? Milletin çocukları annelerini dinliyor.
Ay milletin çocukları, milletin çocukları. Ben sana diyor muyum milletin anası diye? Ha?
Bak saçını yolacağım senin.
Diyor muyum ben sana milletin anası?
Ölüyorduk be. Bıktım ulan. Bıktım sizden be. Bıktım sizden de kavganızdan da bıktım.
Kafama vur, saçımı çek. Ondan sonra Müjde salak oldu, aptal oldu.
Sensin görüyorsun. Benimle nasıl konuştuğunu görüyorsun.
Bıktım ya. Bıktım, bıktım. İtilip kakılmaktan bıktım.
Allah! Allah! Kız git. Allah!
Bir şey kızım. Kalk bir.
Aa,
Kalk yardım et ya.
ah. Allah'ım. Sen de mi itip kakıyorsun beni?
Kız nerede kaldı? Aa! Ne bu hal?
Ay hiç sorma, hiç modunda değilim hadi.
E on beş dakika sonra seminer başlayacak.
E, tamam iki dakikada duş alır gelirim, tutma beni işte.
Bak sakın geç kalma. Müfettişler burada, vallahi açıklayamam.
Geliyorum.
Değiş gel.
Tamam hadi. Pardon, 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 pardon.
Buyurun.
Seminer salonu ne tarafta acaba?
Aradan girin koridorun sonunda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa. Bunun ne işi var burada ya? Bak ya. Annem haklıymış. Kaçak et kesenler de burada. Hadi Karabatak'ı anladım. Karabatak da. Fiko sen de mi ya? Hepsinin kökünü ikimiz tutuyor.
Arkadaşlar, bu bireysel hizmetlerdeki en ama en önemli unsur güven duygusudur. Güven duygusu öyle bir şeydir ki sizin müşteriyle olan iletişiminizi kolaylaştıracağı gibi size çok ama çok daha değerli bir şeyi bahşedecek. Müşteri sadakati. Evet arkadaşlar. Şimdi bu güven duygusunu hep beraber burada deneyimlemek adına ufak bir oyun oynamak istiyorum. Bu sebeple aranızdan bir gönüllüye ihtiyacım var. Evet, bir gönüllü. Evet, aranızdan bir gönüllü yok mu? Ve işte gönüllümüz. Kendisini alkışlayarak sahneye alıyoruz.
Yok yok yok.
Kendisi cesaretin çok güzel bir temsilcisi olacak.
Geç kal. Ben geç kaldım. Ben geç kaldım.
Bravo, bravo, bravo.
Geç kaldım ben.
Kendine güvenin çok güzel bir örneğini teşkil ediyor.
Handan, Handan. Ne oluyor be? Çık kız çık utanma.
Biraz daha sert alkışlarsak bir cesaret verelim. Bravo. Ben size yardımcı olayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş merhaba.
Ee, diğer şubeden gelen arkadaşlarımız için tanıştırayım. Müjde Hanım, hırsızların karşılaşmak istemeyeceği türden cevval bir meslektaşınızdır. Tamam, tamam.
Ay ben özür dilerim geç kaldım.
Hiç önemli değil yani sizin varlığınız bile be- yani bizim için çok değerli. Bir cesaret alkışı alabilir miyiz arkadaşlar? Şimdi ben sizin arkanıza doğru geçiyorum.
Ben durdum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi siz yavaşça bir şekilde kendinizi bana yani kucağıma doğru bırakacaksınız.
Efendim?
Şöyle ben arkanızda duracağım ve siz kendinizi bana doğru bırakacaksınız. Bu da aramızdaki güven duygusunu gösterecek.
Yok.
Yani bana güvenmiyor musunuz?
Yok.
En azından bir deneseydik.
Olmaz.
Anlıyorum. Ben size arkamı dönüyorum ve kendimi size doğru bırakıyorum.
Ne? Yok yok. Yok yok sakın sakın.
Çok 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 özür dilerim. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Ya ben ben daha önce hiç böyle bir kadın üzerine düşmemiştim.
Ay, benim için de ilk oldu. Genelde ben erkeklerin üstüne düşerim.
Öyle mi?
<laughs> Öyle demek istemedim.
Evet.
Neyse, e, ben size kalkmanız için yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Evet. Evet arkadaşlar, Müjde Hanım için kocaman bir alkış. Ve tabii ki bana da.